Geziye gittik biz Özbek'e burada. Denize, o zaman da arabamız var. Çocuklar indi, bunlar indi. Kapıları kapatmak istedim. Herkes eşyasını aldı falan. Bu arada Pelin küçük, üç dört yaşında falan. Bu denize gitmiş. Ama taş atsan yere düşmeyecek. Kalabalık o kadar işte deniz kenarında. Kimse de farkında değil. Neyse ben kapıları kapattım. Herkes indi. Baktım bunların yanında Pelin'i göremedim. Pınar var. Diğer yeğenler de var bunun kardeşinin çocukları. Onlar var. Pelin nerede dedim. Bakıverdiler yok. Tam da öğlenin on ikisi. Sıcak da bastırdı. Denizde bir şey yok. Herkes deniz kenarında. Denizin ortasında bir şey batıyor çıkıyor. Batıyor çıkıyor. Ya diyorum bu saatte diyorum kaplumbağanın ne işi var bu denizde? Neyse bir baktım şey yok. Pelin yok. Arayıverdim orada görünürde yok. Bu mücadele veriyor. Boğulmamak için. Nefes alıp veriyor. Çıkıyor, dalıyor çıkıyor. Ondan sonra onun olduğunu fark ettim. Hemen nasıl koştum denize elbiselerimle. Atladım. Belki yirmi beş otuz metre ileri gitmiş. Çekmiş deniz içeriye. Bir baktım o mücadeleye devam ediyor. Hemen e, tuttum bunu. Baş aşağı diktim. Lakır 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 suları çıkardı. Ondan sonra kenara çektim. Kenara getirdim. Dudaklar mosmor. Ondan sonra gözler mosmor. Her taraf mosmor olmuş. Hemen bir havlu şey ondan sonra arabanın içine aldık. O diyor, bir daha gitmeyeceğim anneciğim. Git, bir daha girmeyeceğim babacığım. Böyle söylüyor şeyde korkmuş şeyden.
Bir bütün oluver şimdi. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi.
E, eşim de tabii ki bana her türlü her şekilde destek çıktı. Her türlü her şekilde güven verdi. E, hep bu zorlukları birlikte yani aştık, e, beraber aştık. Tek başına hiçbir şey olmuyor. O da hani her türlü her konuda bana çok yardımcı oldu. Hep birlikteydik, beraberdik, hiç ayrılmadık. Hakikaten de hiç ayrılmadık. Ben işimi bırakıp bir gün bile anneme gidip kalmadım annemde. Onu hiç yalnız bırakmadım. Çocuklarımı hiç yalnız bırakmadım. Hep onlarla beraberdim. Aman çocuklarım aç kalmasın, aman çocuklarım okula gidiyor, ee, okuldan gelecekler, sıcak bir yemek koyalım önlerine. Ondan sonra çok fedakarlık yaptım.
Şimdi evlilik güzel şey. İnsana çeki düzen veriyor, kendisine güven geliyor. Sonra her adımı attığında kendini yönlendirebiliyor. İyi yöne. Kötü yönden çekiliyorsun. Sonra evlilik kutsal bir görev.
Cemiyet içerisinde, kendi yaşayışında, her yerde. Toplumda bir yerin oluyor. Her nereye gidersen sayılıp seviliyorsun. Askerlik meselesi, ben dedim bunu yapacağım. Kafama koydum, yaptım. Bitireceğim okulu, yedek subay gideceğim dedim, gittim. Emelime ulaştım. Bu evlilikte de böyle. Ben dedim yuvamı kuracağım. Şeyden elim ayağımı çekeceğim. Dışarıdan. Diğer işlerden. Ondan sonra kendime dedim bir yön vereceğim. Muhasebemi yapacağım. Çocuklarıma bir yön vereceğim. Okutacağım. Okutabildiğim yere kadar. Ama okumazsa en son çare ona bir şey diyemez.
E, çalışmak çok güzel bir şey. Hakikaten çok güzel bir şey. Bir e, bayanın çalışması çok şart yani. Neden? Bir bayanın ekonomik özgürlüğü olması gerekir. Ne? Çünkü ekonomik özgürlüğü olunca hani bir elin nesi var, çift elin sesi var derler ya. Hakikaten doğru bir şey. Tek maaşla bir yerlere gelemiyoruz. Ama çift maaşla çok şükür elhamdülillah her şeye sahip olduk. Ama birbirimize sarıldık, birbirimize hiçbir zaman Necati dışarıda bir simit dahi yemeyen bir kişi. Ben de öyle. Ben de evlatlarımsız veya eşimsiz hiçbir zaman dışarıda bir şey yemem, yiyemem. Biz annemize babamıza çekmişiz.
Ev yemeklerini daha çok seviyoruz yani.
Babam da öyleydi. Ben hijyenik olsun diye hep evde yemek yerim, evde yaparım. Ama çok nadir dışarıda yemek yerim. Birlikte her şeyimizi paylaştık. Bugünlere geldik. Ee, o da bizim gayretimizle, ikimizin gayretiyle, çocuklarımız da tabii bize gayret ettiler. Neden? Biz onlara hani varlığı yokluğu öğrettik. İdareyi öğrettik. Har vurup harman savurmamayı öğrettik.
Ee, güzel bir çocukluktu. Ee, bizim açımızdan annem e, ve babam e, her zaman en iyisini yapmaya çalıştı. Özellikle sorumluluklar anlamındaki kısmını söylüyorum. Ee, okul düzenimiz olsun, ondan sonra birlikte geçirdiğimiz zamanların kalitesi olsun. Bunun için gereken özveriyi verdi. Ama e, çalıştıkları için de o sorumlulukların tamamını da bize yüklediler aslına bakarsanız. E, bundan dolayı da mutluyum.
Necati'nin de bunun yanı sıra tabii ki katkıları var, olmaz olur mu? Çocuklarıma yardımcı olur, giydirir, taşır, getirir, götürür. Çalışma hayatında bu şekildeydi yani. Hep birlikte müşterek yani yaptık her işimizi. Ama ev işlerini Necati sevmez, yapamaz, elinden gelmez. <laughs> Ee, farz edelim mutfağa girmez. Ee, o ne pişirirsen pişir der. Boğazına düşkün bir insan değil. Ben boğazıma düşkün olduğum için her sabah kalkarım, yemeğimi yaparım. Yani hiçbir zaman yemeksiz bırakmadım, değil mi? Hiçbir şekilde iki yumurta kırıp hiç yemedik yani.
Evet.
O konuda şanslısın.
İki üç çeşit yemeği yapar.
Ben de şanslıyım.
Her gün hazır eder.
Çünkü bana sadık bir eşim var. O da kapıyı çekip hiçbir zaman gitmedi. Tamam da benim sinirli anlarım olmuştur. Olmaz olur mu? Herkes gibi ben de bir insanım yani. Ama birbirimizi böyle tamamen bitirmedik. Bitiremeyiz zaten. İmkansız, o yuvayı dağıtamayız. Çünkü biz birbirimiz için yaratılmışız.
Babam çok sakindir. İyi tavla oynar. Sürekli beni yener. <laughs> Ondan sonra babam dediğim gibi o da hep pozitiftir. Karşısındaki insanı hiçbir zaman yormaz. Dinler. İyi yönde öğüt verir. Yol gösterir. Biz onlarla güzel bir aile olduk diye düşünüyorum.
İyi anımızda, kötü anımızda her zaman birlikteyiz. Birbirimize sadıkız. E, çünkü bizde kincilik, küslük hiçbir zaman yoktur. Olur, beşer dakika bir kincilik olur. Beş dakika, on dakika ama daha sonra arkamızı döndüğümüzde yine beraberliğimiz devam eder. Yani bu şekilde hayat çok güzel. Ee, şöyle diyorum, şimdiki nesile, şimdiki nesile tavsiyem, ufacık şeyleri sorun yapıp, ufacık şeyleri büyütüp hiçbir zaman yuvasını dağıtmasın hiç kimse. Çünkü bu yuva kolay kolay kurulmuyor. Kolay kolay elde edilmiyor. Ee, bu yuva kurulurken ne emekler veriliyor. O nedenle birbirimizin kıymetini bileceğiz. Ee, Allah insanları yalnız bırakmasın. Yalnızlık çok zor. Ya kadın niye korkuyorsun? Ne var korkulacak? Sağda, üstte, altta insanlar var. Korkmaman lazım. Yani onun için, onun için Allah e, onsuz beni bırakmasın.
Sensiz beni bırakmaz. <laughs> Durum o.
Vedalaşıp son Eylül'de dökülmüşler yaprak yaprak. O siyah beyaz aşkların adı şimdi eski toprak. Vedalaşıp son Eylül'de dökülmüşler yaprak yaprak. O siyah beyaz aşkların adı şimdi eski toprak.